Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mâzâ ecâbehul kavmu. Kavmi Hazreti Nuh'a ne cevap verdi? Hazreti Nuh'un Nuh'un öncesinde insanlar putlara tapmaya başlamışlardı. Onlara uyarıcı olaraktan Cenab-ı Allah peygamber olarak Hazreti Nuh'u gönderiyor. Ve onlara ben size apacık bir uyarıcıyım, Allah'ın sizlere gönderdiği bir peygamber, bir elçiyim deyince مَاذَا اَجَابَهُ الْقَوْمُ. Onun kavmi ona ne cevap verdi? وَلَمَّا قَامَ نُوحٌ فِي قَوْمِهِ يَقُولُ اِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ اَمِينٌ. Hazreti Nuh kendi kavminde ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim deyince kâme ba'dun nâsi yekulûn. Bazı insanlar şöyle demeye başladı. Meta sâra hâzâ nebiyyen. Bu ne zaman peygamber oldu? Bil emsi kâne raculen minna. Daha dün bizim gibi bir adam idi. Vel yevme yekûlu ena rasulullahi ileykum. Bugün ise ben Allah'tan size gönderilmiş bir elçiyim diyor. Ve kâle esdikâ'u Nuhin. Hazreti Nuh'un arkadaşları ise şöyle dediler. Hâzâ kâne yel'abu ma'ana fi's-sigari. Bu küçükken bizimle oynardı. Ve yeclisu ma'ana kulle yevmin. Her gün bizimle beraber oturup kalkardı. Femeta câethun nübuvvetu. Ona ne zaman peygamberlik geldi? Eleylen em neharan. Gece mi yoksa gündüz mü ona peygamberlik geldi? Ve kâlel agniyâ vel mütekebbirûn. Kavmin zenginleri ve kibirli olanları, kavmin büyükleri, önde gelenleri şöyle dediler. Emâ vecedallâhu ahaden gayrah. Allahu Teala bundan daha başka birini bulmadı mı? Emâten nâsü kullum. Bütün insanlar ölmüş mü ki bunu seçti? Emâ vecede fil kavmi illa fakiran. Kavmin arasından sadece bu fakiri mi buldu? Başka kimse yok muydu ki peygamber yapsın? Ve kâlel cühâlu. O cahiller şöyle dediler. Mâ hâzâ illa beşerun mislukum. Bu da sizin gibi bir beşerdir. Ve kalu ve şöyle söylemeye devam ettiler. Lev şâ'allahu, eğer Allah dileseydi, le enzele melâiketen, melekler indirirdi. Mâ semi'na bihâzâ fi âbâinel evvelîn. Biz önceki atalarımızda böyle bir şey işitmedik. Ve kâle ba'dun nâsi, bazı insanlar dediler ki, İnne Nuhan yuridu en yenâle riyâsete ve şerefe bihâzâ tarîki. Şüphesiz ki Nuh Aleyhisselam bu yolla e, riyaset yani idarecilik, yönetim bir de şerefe nail olmak istiyor.
Riyasetlik elde etmeye çalışıyor. Bu şekilde iftira atmaya başladılar Hazreti Nuh'a. Evet, on üçüncü başlığımız Beyne Nuhin ve kavmihi. Hazreti Nuh ve kavmi arasındaki konuşma. Kânen nâsu yaravne enne ibâdetel asnâmi huvel hakku. Bu huvedir, yani hiye yanlış düzeltmiş. Kânen nâsu insanlar yaravne zannediyorlardı ki, yani yazunnûne enne ibadetel asnâmi putlara ibadet etmek huvel hakku. Hak olan odur zannediyorlardı. Ve enne ibadetel asnami ve putlara ibadet etmek ise e, e, hiyel e, yani huvel aklu. Akıl odur, yani akıllı bir davranıştır. Öyle zannediyorlardı. Ve kânû yaravne ennellezî lâ ya'budul asnâme huve fî dalâletin ve sefâhetin. Ve insanlar putlara tapmayan bir kimse kendisi dalalettedir, sefahettedir, yani e, cehalettedir diye e, zannediyorlardı. Ve kânû yekulûne ve şöyle diyorlardı. Kad kâne âbâuna bizim atalarımız ya'budûnel asnâme putlara tapıyorlardı. Felimâze lâ ya'buduhâ hâzâ. Yani niçin e, bu adam, bu kişi, yani hâzâ hâzâ racul, yani bu Nuh Aleyhisselam da niye putlara tapmıyor? Öyle diyorlardı. Yani bizim ecdadımız, bizim atalarımız hepsi putlara tapıyordu. Bu kişi olan, yani bu Hazreti Nuh bu niye putlara tapmıyor? Ve kâne Nuhun yara enne ibadetel asnami dalaletun. Hazreti Nuh Aleyhisselam biliyordu ki putlara tapmak bu dalalettir. Ve enne ibadetel asnami sefahetun. Putlara ibadet etmek bu sefihliktir, cahilliktir. Ve kâne Nuhun yara ennel âbâe kânû fî dalaletin ve sefahetin. Nuh Aleyhisselam e, putlara tapan o e, ecdadlar, o atalarının dalalette ve sefahette olduğunu biliyordu. Ve enne Adem'e ve huve ebul âbâi. Babaların babası, ataların atası olan Hazreti Adem mâ kâne ya'budul asnâme. Putlara tapmıyordu. Bel kâne ya'budullâhe. Bilakis o sadece Allah'a tapıyordu. Ve ennel kavme fî dalaletin ve sefahetin ve sefahetin. Kavmi ise dalalette ve sefahatteydi. Çünkü iz ya'budûnel hicarete. Çünkü taşlara tapıyorlardı. Taşlara ibadet ediyorlardı. Kendilerine zarar vermeyen, faydası dokunmayan taşlar. Ve lâ ya'budûnallâhellezî halakahum. Kendilerini yaratan Allah'a ibadet etmiyordu insanlar. Kâme Nuhun fil kavmi yekûl bi'a'lâ savtihim. Hazreti Nuh kavmi arasında en gür sesiyle şöyle dedi. Ya kavmi, ey kavmim, ya kavmi ibudullah, Allah'a ibadet edin. Ma lekum min ilahin gayruh. Ondan başka siz, sizin için ilah yoktur. İnni ahafu aleykum. Ben sizin için korkuyorum. Azâbe yevmin azim. O e, büyük azabın olduğu günden korkuyorum.
Kâlel mele'u min kavmihi, Hazreti Nuh'un kavminden ileri gelenler şöyle dediler. İnna lenarâke fî dalâlin mubîn. Biz seni apacık bir dalalette görüyoruz. Kâle ya kavmi, Hazreti Nuh kendi kavmine dedi ki ey kavmim, leyse bi dalaletun, bende dalalet yoktur. Velakinneni rasulun min rabbil alemin. Fakat ben Rabbül Alemin tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Ubelligukum, size ulaştırıyorum. Risalati Rabbi, Rabbimin mesajlarını sizlere ulaştırıyorum. Ve ansahu lekum, sizlere nasihat ediyorum. Ve a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Ve sizin bilmediğiniz şeyleri Allah'tan, Allah tarafından ben biliyorum. on dördüncü başlığımız Hazreti Nuh'un hayatında İttebe'akel erzelun, en rezil ve fakir garibanlar sana tabi olmuşlar başlığı. وَاجْتَهَدَ نُوحٌ كَثِيرًا اَنْ يُؤْمِنَ قَوْمُهُ وَيَعْبُدُ اللّٰهَ وَيَتْرُكُ الْأَصْنَامَ. وَاجْتَهَدَ Nuh'un, Hazreti Nuh gayret etti. Kethiran yani içtihaden kethiran. Hazreti Nuh çok gayret etti, çok çabaladı. En yu'mine kavmuhu, kavminin iman etmesi için çok çabaladı. Ve ya'budullaha, Allah'a ibadet etmeleri için çok çalıştı. Ve yetrukul asname, yani ve yetruku ibadetel asnami, putlara tapma, tapmayı terk etmeleri için çok çaba sarf etti. Velakin fakat ma amene bi Nuhin illa ba'dul efrad min kavmihi. Fakat Hazreti Nuh'un kavminden sadece birkaç kişi tek iman ettiler. Ma amene bihi illa ba'dul efradi. Sadece bir kısım fertler, bir, bir birkaç kişi tek iman etti. Ellezine, o kimseler ki ya'melûne bi eydihim, kendi elleriyle çalışır ve ye'kulûnel halale, ve helal olandan yerler. Yani alın teriyle çalışanlar tek ve helal yiyenler Hazreti Nuh'a iman ettiler. Emmel agniyâ'u min kavmihi, fakat kavminden zengin olanlar ise fakat mena'ahum kibruhum, onların kibri onları alıkoydu. En yuti'u Nuhan, Hazreti Nuh'a itaat etmeye, onları e, itaat etmekten alıkoydu. Ve şagalethum emvaluhum ve evladuhum, onların mal mülkleri, evlatları onları alıkoydu. En yufekkiru fil ahireh, ahireti düşünmekten alıkoydu. Ahireti, ahiretlerini düşünmüyorlardı. Ve kanu yekulune, ve onlar şöyle diyorlardı. Nahnu eşrafun, biz kavmin önde gelenleriyiz. Ve haulâi erazilu. Hazreti Nuh'a e, e, inananlar, bu müminler ise bunlar rezil kimselerdir diyorlardı, dalga geçiyorlardı. وَلَمَّا دَعَاهُمْ نُوحٌ اِلَى اللّٰهِ, vaktaki Hazreti Nuh onları Allah'a ibadet etmeye davet etti. Kalu, şöyle dediler.
Enu'minu leke vetteba'a erzalun. Sana tabi olanlar, rezil olanlar olanlar olduğu halde biz sana mı iman edeceğiz? Ve talabu min Nuhin, ve Hazreti Nuh'tan şöyle bir talepte bulundular. En yatruda haulâil mesakin. Bu miskinleri, bu garibanları kovmasını emr, e, talep ettiler. Bu etrafındaki bu miskin garibanları kov, o zaman biz de sana e, tabi oluruz dediler. Velakinne Nuhan eba. Fakat Hazreti Nuh bunu kabul etmedi. Bunu e, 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 bu teklifi reddetti. Ve kâle, ve dedi ki: Ma ana bi taridil mu'minin. Ben müminleri kovacak değilim. İnne inne babi leyse babe melikin. Benim kapım e, kralların kapısı değil. Hani fakirleri kovayım kapımdan. İn ene illa nezirun mubin. Ben ancak yalnızca apacık bir uyarıcıyım. Ve kâne Nuhun ya'rifu enne haulâil mesâkîne mu'minûne muhlisûn. Nuh aleyhisselam kendisine iman eden, kendisine tabi olan bu miskin garibanların e, ihlaslı müminler olduğunu biliyordu. Ve ennallâhe yagdabu izâ tarada haulâil mesâkîn. Nuh aleyhisselam bu miskin, bu garibanları etrafından kovarsa Allah'ın ona gazap edeceğini biliyordu. Ve izen la yansuruhu ahadun. Ve öyle öyle bir durumda kimse ona yardım edemezdi Allah'ın gazabına uğrarsa. Bundan ötürü fekale Nuhun, Hazreti Nuh şöyle dedi. Ya kavmi, ey kavmim, men yansuruni minallah. Allah'a karşı kim bana yardım edecek? İn tarattuhum, eğer ben o garibanları, o miskinleri etrafımdan kovarsam, Allah bana gazap ederse kim bana yardım edecek? Yani yardım edecek var mıdır? Elbette ki yoktur. O yüzden ben etrafımdaki bu miskinleri etrafımdan kovamam. Hüccetül agniyai. Kavmin ileri gelen zenginleri Hazreti Nuh'a nasıl bir mazerette mazeret arz edecekler? Bir dahaki dersimizde onu öğrenmiş olacağız inşallah. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.